Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili Genç Yuva TV izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz derslerimize hoş geldiniz. Geçen hafta bahsettiğimiz gibi aile ilmihali derslerimize bir ara verdik ve Ramazan özel programımızla devam ediyoruz. Geçen hafta Ramazan'a dair Ramazan'ı karşılıyorken nelerden bahsetmemiz gerekiyorsa onları konuşmuştuk. Bu hafta ise Ramazan'da ibadet başlığının altındaki konuları işleyeceğiz inşallah. Ramazan'da ibadetin ayrı bir yeri mi var ya da Ramazan'da yapılacak ekstra ibadetler mi var? Bunlara değineceğiz. Ya da Ramazan'a özel, Ramazan deyince aklımıza gelen ibadetler neler? Biraz inşallah bu dersimizde bunlara değineceğiz. Geçen hafta zikrettiğimiz gibi Bakara suresi 185. ayet-i kerimede Ramazan'ın içeriği hakkında esasen bilgi veriyor. Yani daha doğrusu önemi hakkında bilgi veriliyor. Ve Ramazan'ın bu ayetten yola çıkarak Kur'an ayı ve oruç ayı olduğunu dile getirmiştik. Öncelikle oruç ibadetinden, Ramazan dediğimiz anda oruç ibadetinden bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü İslam'ın 5 temel esasından birisi olan oruç ibadetinin farz olduğu tek zaman dilimi Ramazan ayı. Onun dışında vacip oruçlar, sünnet oruçlar gibi oruçlar var, evet. Fakat farz olan oruç sadece Ramazan ayındaki orucumuzdur. Oruç tabii ki zamanı belli olan başka ayet-i kerimelerde de Peygamberimizin bizzat sünnetinden öğrendiğimiz üzere başlangıç ve bitiş saati ne olmalıdır, neye göre düzenlenmelidir? Oruç tutmak sadece yemek içmekten kesilmek mi? Sadece bedensel arzulardan vazgeçmek mi? Yoksa bunun içerisinde manevi bir gelişim süreci de dahil mi? Bunlardan inşallah kısaca bahsedeceğiz. Öncelikli olarak oruç ibadeti Allah'ın kendisine ait olan bir ibadet olduğunu bildirdiği ibadettir. Ne demek bu? Bizler namaz ibadetinde de, oruç ibadetinde de, aklımıza gelebilecek zekat, hac gibi temel ibadetlerden ya da sadaka vermek, işte sadece Kur'an okumak gibi daha günlük hayatta yaptığımız diğer ibadetlerde de esasen hepsini Allah'ın rızasını gözetiriz. Yani hepsi Allah içindir. Fakat oruç ibadeti Rabbimizin bize helal kıldığı yiyeceklerin günün ya da yiyecek, içecek ve amellerin demek daha doğru. Rabbimizin bize günlük hayatımızda helal kıldığı yiyecek, içecek ve bir takım amellerin belli bir zaman dilimi içerisinde sadece onun rızası için haram kılınması anlamına gelir. Haram kılınması derken bir söz veriyoruz. Biz imsak vaktinin girmesiyle birlikte esasen Rabbimize bir söz veriyoruz.
Biz bu amelleri, bu yiyecekleri, içecekleri yiyip içmemeye, bu amelleri yapmamaya helal olmasına rağmen sırf senin rızan için belli bir süre ara veriyoruz ve buna da söz veriyoruz. Bu ara ne zamandan ne zamana kadar? İmsaktan iftara kadar. Öyleyse oruç ibadeti hem bedensel hem de ruhani anlamda, manevi anlamda kişiye belli bir aslında otokontrol sağlıyor. Çünkü yapabilme izni olmasına rağmen, kendisi için helal olmasına rağmen sırf Allah'a verdiği söz sebebiyle yapmadığı davranışlar anlamına geliyor oruç. Bu gerçekten çok ciddi bir nefis terbiyesi. Peygamber Efendimizin hadislerine görüyoruz ki nefsani anlamda bu günaha düşmekle ilgili sıkıntılar yaşayan, nefsini dizginlemekte zorlanan gençlere ya da genel olarak insanlara oruç tutmasını tavsiye ediyor. Orucun sabrın yarısı olduğu bildiriliyor. Öyleyse oruç gerçekten sadece kişinin karnının aç kalması, susuz kalması anlamına gelmiyor. Bedenen ve ruhen sabrı bir fiil, bir ay boyunca denemesi, tatbik etmesi anlamına geliyor. Peki baktığımız zaman neden bir aylık bir süreç? Esasen pedagojik olarak baktığımızda, yani bir mesele hakkında kendimizi eğitmek istiyorsak, bir meleke haline getirmek istiyorsak bu kullanılan yöntemlerden birisi. Yoğun olarak bir detoks gibi, bir arınma gibi yoğun olarak bir dönemde o davranışları yapar, sonra seyrelterek hayatımıza yerleştiririz. Çünkü artık o bizde bir meleke, bir alışkanlık haline gelmiştir. İşte oruç ibadeti de bize sabrı öğrettiği gibi nefsimizi yeri geldiğinde dizginlemeyi, çünkü oruç ibadetinde biliyoruz ki Peygamber Efendimiz öfkelendiğinizde, size birisi sataştığında haklı dahi olsanız sövmeyiniz, ben oruçluyum deyiniz, kavga etmeyiniz, nizalaşmayınız buyuruyor. Öyleyse oruç ibadeti sadece açlık susuzluk değil, sadece açlığa susuzluğa sabretmek ya da işte helal olan belli amelleri yapmamaya sabretmek değil, aslında dilden çıkacak kötü bir söze, gözden çıkacak kötü bir bakışa, değil mi? Harama her türlü meyle karşı bir kalkan haline almış oluyor. Ki Peygamber Efendimiz de oruç kalkandır buyuruyor. Oruç sadece midenin tuttuğu oruç değildir. Şüphesiz ki midenin orucu vardır. Fakat kalbin orucu, gözün orucu, dilin orucu, kulağın orucu. Biz oruç tuttuğumuz zaman bütün bu uzuvlara tek tek oruç tutturmaktayız esasen. İşte bir orucun hakkıyla tutulabilmesi demek bu bütün uzuvlara ve en önemlisi kalbin ve zihnin bu orucu tutabilmesi anlamına gelmektedir.
Çünkü Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki, kim inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları affolunur. Şimdi bununla ilgili Kadir Gecesi, yani aynı bu usulde, bu terkipte Kadir Gecesi ile ilgili, teravih namazı ile ilgili de hadis rivayet edildiğini görüyoruz. Öyleyse bu Ramazan'ın genel olarak bütün kıymetini bize anlatıyor. Yani biz gerçekten Ramazan ayı boyunca hakkıyla inanarak ve karşılığını yalnızca Allah'tan bekleyerek bu ibadetleri yapacak olursak geçmiş günahlarımızın affı, yani bir temizlenme, gerçek manada bir arınma hali ve geleceğe yönelik de diğer kalan 11 aya yerleşecek bir ahlak, bir karakter gelişimi aslında edinmiş oluyoruz Ramazan ayı boyunca. Öyleyse Ramazan orucu, yani oruç tutmanın kendisi bir kısıtlama, bir daraltma, kişinin özgürlük alanının kısıtlanması gibi değil. Şüphesiz ki bizi yaratan bizden daha iyi bilmekte. Esasen en büyük özgürlük hali. Çünkü kişinin kendi gelişimini sağlaması, maddeye ya da nefsinin arzularına köle olmadığının, aslında Allah rızası için bunların hepsinden vazgeçebileceğini kendi kendine ispatı olmuş oluyor oruç ibadeti. Ve hayata ciddi bir düzen getiriyor. Gece ibadetlerini kolaylaştırıyor, gündüz ibadetlerini kolaylaştırıyor. İnsana bir anda inanılmaz bir esasen zaman artmış gibi gelmeye başlıyor. Ramazan şüphesiz ki bereketiyle geliyor. Mübarek ay zaten bereketli ve bizlerin hayatına da ekstra bir bereket getirmiş oluyor. Böylece oruç ibadeti bizi her anlamda kuşatan bir ibadet olmuş oluyor. Bunun yalnız ve yalnız karşılığını Allah'tan bekleyecek olursak böyle bir durumda da Rabbim geçmiş günahlarımızın affını sağlıyor. Ve bu çok büyük bir vaat esasen. Yani bunu yapması öyleyse çok kolay değil, nefse zor gelecektir. Ne yapmak gerekli? Ramazan orucunu hakkıyla tutabilmek için öyleyse Ramazan'ın içeriğindeki diğer ibadetleri, diğer yapılması gerekenleri de yapmalı. Aslında nefsi terbiye için gerekenleri yapıyorken işimizi kolaylaştırmalıyız. Bakara 185. ayet-i kerimede aynı ayette oruçla birlikte Kur'ân-ı Kerim'in de zikredildiğini, Kur'ân-ı Kerim'in bu ayda indirildiğini öğrenmiştik. Cebrail aleyhisselam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin her yıl Ramazan ayı geldiği zaman o ana kadar inen bütün ayetleri karşılıklı olarak okuduklarını, birbirlerine okuduklarını ve tabiri caizse bir kontrol etme, teyit etme işlemi gerçekleştirdiklerini biliyoruz. Buna da mukabele diyoruz. Yani biz peygamberin Cebrail aleyhisselamla birlikte gerçekleştirdiği sünnetini hayatımızda tatbik ediyoruz. Ne zaman? Ramazan ayında.
Ramazan ayının başlangıcıyla başlamalı hatimlere. Yani Kur'ân-ı Kerim baştan sona Ramazan'ın birinci gününden son gününe kadar okunmalı. Mümkünse bir, iki hatim yapılabilir, toplu hatimler yapılabilir, bireysel yapılabilir. Bu aynı zamanda yani ya da Kur'ân-ı Kerim okumayı bilmiyorsa eğer kişiler bu ayı Kur'ân-ı Kerim okumayı öğrenmek için bir fırsat olarak adledebilir. Öyleyse Kur'ân-ı Kerim okumak fiili içerisinde hem Kur'an'ı öğrenmek, hem Kur'an'la amel etmek, hem harf başına sevap kazanmak, hem de birlik olmak, beraberliği tatmak. Ramazan'da orucun kolaylaşması dedik ya, Ramazan'da Kur'an-ı Kerimler birlikte okunduğu zaman aslında günün belli bir kısmında herkes aynı ibadeti başkalarının da yaptığını gördüğünde esasen kendisi için oruç ibadeti de diğer yapacağı ibadetler de kolaylaşır hale geliyor. Öyleyse Ramazan bize hem oruçla birlikte sabrı öğretiyorken diğergamlığı da, yani bir başkasının bilhassa aç, susuz yaşamak zorunda kalan, belli bu anlamda sıkıntılar yaşayan insanların halini öğretiyorken Kur'ân-ı Kerim okumayı teşvik etmesiyle birlikte, bu ayda bu amelin artmasıyla birlikte Kur'ân-ı Kerim'e dair olan imanımızın, ilmimizin, bilgimizin artmasını ve bu vesileyle de birlik beraberliğimizin artmasını sağlamış oluyoruz. Öyleyse Ramazan ayı berekettir dedik. Oruç ve Kur'an okumak ibadetinden bahsettik. Ramazan ayı için Kur'an ayıdır ve oruç ayıdır demiştik. Bir de bu ayı namazlarımızla bezememiz için Peygamber Efendimiz bize oruç tutmak farzdır, teravih ise sünnettir buyuruyor ve Ramazan'a özel, Ramazan'ın bize hediyesi olarak bir de teravih namazımız gelmiş oluyor. Böylece orucun ve Kur'an okumanın yanına asli ibadetlerimizden olan namazın bir de sünnet boyutuna eklemiş oluyoruz. Az önce Kur'ân-ı Kerim okumakla ilgili bir olmak, beraber olmak, cemaat olmaktan bahsetmiştik. Aynı şekilde teravih namazı da bize esasen birlik, beraberlik içerisinde namaz kılmayı öğretmiş oluyor. Çünkü teravih namazı Peygamber Efendimizin sünnetinden bildiğimiz kadarıyla cemaatle kılınan bir namaz. Bireysel de kılınabilir ki pek tabii. Fakat sünnete en uygun alanı cemaatle kılınması. Rekat sayısı olarak 8, 10, 20 gibi rekat sayıları Peygamber Efendimizin hayatındayken uygulanmış ve hadislerde de zikredilmiş. Hazreti Ömer devri itibariyle yatsı namazlarının arkasında Ramazan ayında yatsı namazlarından sonra cemaatle 20 rekat olarak kılınmaya devam edilmiştir. Aslında Hazreti Ömer'in burada yaptığı yeni bir şey ortaya çıkarmak değil, Peygamber Efendimizin sünnetini yaşanabilir hale getirmek esasen. Çerçevesi belli, kuralları belli, hangi düzen içerisinde yapılması gerektiğini ortaya koymuş ve bizler için esasen ameli de kolaylaştırmıştır.
Allah Hazreti Ömer ve tüm sahabilerden razı olsun. Böylece Ramazan içerisindeki ibadetlere namazı da eklemiş oluyoruz. Namaz, yani Ramazan ayı aynı zamanda da namaz ayıdır. Fakat baktığımızda Ramazan ayı içerisinde bir alışkanlık kazanmaya, artık bu sabrı, ibadetlerde devamlı olmayı alışkanlık haline getirdiğimiz için şunu da yapmak gerekli. Eğer 5 vakit namazını kılmakta zorlanan kimseler varsa, Ramazan ayı içerisinde esasen bu anlamda da şüphesiz ki zaten kılınması gerekli. Yani orucun farz olduğu, kendisine orucun farz olduğu bir kimse 5 vakit namazını da kılmakla görevlidir, yükümlüdür esasen. Fakat böyle bir zorlanma hali varsa Ramazan ayını bunun içinde esasen fırsat bilmek gerekli. Çünkü cennet kapılarının sonuna kadar açıldığı, cehennemin kapılarının ise kapatıldığı, günah işlemenin esasen zorlaştırıldığı bir ayda gerçekten kişinin ahlaka dair, amellere dair kendini geliştirmemesi için hani tabiri caizse ekstra bir gayret göstermesi gerekir. O yüzden diyoruz ki Ramazan ayı aynı zamanda namaz ayıdır. Teravihlerimizle Ramazanımızı zaten süslemeliyiz. 5 vakit namazımızı da hakkıyla kılmaya devam etmeliyiz. Peki Ramazan ayında başka hangi ibadetlerden bahsedebiliriz? Namazdan devam edecek olursak sahura kalktığımız için teheccüd namazlarından bahsedebiliriz. Kadir Gecesi'nde yapacağımız ibadetlerde Peygamber Efendimizin gayrimüekket sünnetlerinden birisi olan tesbih namazı kılınabilir. Öyleyse Ramazan ayımızı oruç ve Kur'an'la bezediğimiz gibi bir de namazla bezeyebiliriz. Birlik olmak dedik, sabrı öğrenmek dedik, işte Kur'ân-ı Kerim'i öğrenmek, Kur'an'la amel etmek dedik. Birlik beraberliğin yanı sıra Ramazan ayında esasen paylaşmayı da bize öğreten yine bir amelimiz mevcut. Fitre kimlere verilir sorusuna cevaben baktığımızda Tevbe suresinin zekata dair olan ayetini burada da cevap olarak görüyoruz. Yolda kalmışlara, borçlulara, fakirlere, düşkünlere verilebilir, yetimlere verilebilir. Öyleyse bu da belirleniyorken kişi başı hesap üzerinden belirlenecektir. Örneğin 4 kişilik bir aile 70 TL üzerinden belirlediği zaman Ramazan içerisinde 280 TL gibi bir ücreti bu mahalleden insanlara, bu gruplardan insanlara vermesi gerekli. Herhangi birine verebilir, paylaştırabilir, bu hiç fark etmez. Bu anlamda sivil toplum kuruluşları, belli örgütler, bu anlamda topluluklar fitreleri, yani fitre sadakalarını toplamakta ve bunları gerekli yerlere iletmekte. Bu şekilde yapılabilir. Fakat bu anlamda maddi paylaşıma dayanan ibadetlerde öncelik daima kişinin kendi akrabaları, kendi yakınları olmalıdır. Kendi çevresi ya da olmalıdır. Bu yüzden öncelikli olarak çevremize bakmalıyız. Eğer çevremizde bu şekilde kişiler yoksa Akrabalarımız içerisinde bu şekilde fitre verebileceğimiz kişiler yoksa diğer insanlara kurumlar aracılığıyla dağıtabiliriz. Fakat şunu da söylemek gerekli. Fitre kimlere verilir diye söyledik. Fakat kimlere verilemez diyecek olursak nesebe ve yani yukarı ve aşağı nesebe verilemez. Yani kişi işte dedesine, ninesine, annesine, babasına, kendi oğluna, kızına işte ya da onun çocuklarına, torunlara da fitre sadakası veremez. Çünkü esasen öncelikli olarak birbirlerinin nafakalarından sorumludur bu kimseler. O yüzden alta ve üste nesepteki alta ve üste fitre sadakası da verilmez. Böylece Ramazan ayında maddi anlamda da bir paylaşım olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten yardımlaşmanın, paylaşmanın, dayanışmanın iliklere kadar hissedildiği bir ay olmuş oluyor Ramazan ayı. Peki Ramazan ayı hakkında bu zaten sünnette de bildiğimiz İslam'ın 5 temel esasında da olan ibadetlerden, fitrede zekata benzer diye kabul edersek, ibadetlerden var olduğunu görüyoruz. Ramazan'a özel başka neler yapabiliriz? İnşallah Kadir Gecesi'ne dair özel olarak bir sonraki dersimizde daha detaylı işleyeceğiz. Bu dersimizde Ramazan boyunca hangi ibadetleri yapabiliriz? Nasıl kendimizi daha iyi bir insan haline getirebiliriz? Kendimizin tabiri caizse bir üst modeline nasıl dönüşebiliriz? Bunu esasen öğrenmiş oluyoruz. Öyleyse Ramazan ayı içerisinde kendimize bir plan yapmalıyız esasen. Yani Ramazan için bir planımız olmalı. Demeliyiz ki biz işte şu kadar hatim yapacağım, işte günde şu kadar sayfa Kur'an okuyacağım, okuduğum o sayfaların şöyle mealini okuyacağım, namazlarımı şu şekilde şurada kılacağım, işte cemaat yapmaya dair bilhassa özellikle gayret göstereceğim. Ya da sahurda, iftarda yiyeceklerimize dair bir sınırlama, bir düzenleme getirme gibi planlar olabilir. Daha fazla ders halkalarına katılma, okuyacağımız bir kitap olabilir, çalışacağımız bir alan olabilir. Hiç fark etmez. Fakat kendimize dini manada, ahlaki manada katkı sağlayabileceğimiz bir işe gayret etmeliyiz. Neden? Çünkü Ramazan'ın bereketinden faydalanıp Ramazan'ın zaten bizim için ekstra kolaylaştırılmış bir ay olduğunu bilip bu ayı fırsata çevirmemiz gerekli. Fakat koyacağımız hedefler muhakkak ki gerçekçi olmalı. Yani asla tutulamayacak sözler, asla varılamayacak hedefler olmamalı ki Ramazan sonu bizim için her manada bayram olabilsin. Başka, biz hep fiziksel amellerden bahsettik değil mi? Bedenen yapılabilecek ya da maddi olarak yapılabilecek.
Baktığımız zaman Ramazan ayı küskünlüklerin giderilmesi için, dargınların barışması için, kişinin ahlakında bir bozukluk varsa bunu düzeltmeye gayret etmesi için biçilmiş kaftan esasen. O yüzden Ramazan'ı bu anlamda manevi zafiyetlerimize, manevi anlamdaki düşkünlüklerimize ya da kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşündüğümüz noktalarda geliştirmeye de vesile olarak görmemiz gerekli. Başka nelerden bahsedebiliriz? Daha önce de söylemiştik, teheccüd namazı. Teheccüd namazı demek geceleyin kılınan namaz. Yani geceyi de sadece gündüzü ibadetle değil, oruç ve namazla geçirmek, Kur'an okumakla geçirmek değil, geceye de bir ibadet yerleştirmek anlamına geliyor. Bu şu yüzden önemli. Günlük hayatta akşamleyin yatıp işte sabah namazıyla kalkmak, yani yatsı namazını kıldıktan sonra yatıp sabah namazıyla kalkmak bir Müslüman için doğru bir davranış. Fakat gecesine de ibadet ekleyebilmek günlük hayatta herkesin kolayca yapabildiği bir amel değil. Fakat gün boyunca sağlıklı bir şekilde oruç tutabilmek için, yani sonunda gerçekten sıhhat bulabileceğimiz orucu tutabilmek için sahuru da yapmamız gerekli. Sahur geceleyin yapılan bir yeme eylemi olduğuna göre bu vakti teheccüdle de aslında süsleyebiliriz. Böylece bir ay boyunca sadece oruç tutarak sabrı öğrenmiş olmayız. Geceleyin sahura kalktığımızda kıldığımız teheccüd namazlarıyla gece ibadetini de aslında bir alışkanlık olarak kendimize kazandırabiliriz. Baktığımız zaman Ramazan ayında yerleştirdiğimiz, kendimize alışkanlık haline getirdiğimiz bu ibadetler dedik ki bir arınma gibi, bir tabiri caizse hızlandırılmış bir aslında sistem gibi, bir detoks gibi düşünebiliriz. Bu ayda o yaşadığımız temizlenmeyi, yaşadığımız arınmayı esasen 11 aya taşımamız gerekli. O yüzden başta hedefleri gerçekçi koymalı, neler yapmamız gerektiğini dikkatle, hatta mümkünse bunlarla ilgili ajandalar tutulmalı ve dikkatle takip edilmeli. Sonrasında da Ramazan'ın sonunda bununla ilgili esasen bilhassa Kadir Gecesi'nde olabilir, Ramazan bayramından sonra olabilir. Bununla ilgili muhasebe yapılmalı. Ben gerçekten Ramazan ayında istediklerimi başarabildim mi? Rabbimin huzuruna çıktığım zaman hakkıyla bereketlenebildiğim, mübarek oluşundan faydalanabildiğim bir Ramazan oldu mu diye esasen bunun üzerine düşünülmeli. Peki Ramazan'da neler yapmamamız gerekli? Çünkü ibadetler bizim için sadece yaptıklarımız değil esasen, kaçındığımız haramlar da değil mi? Bizler için birer ibadet, yani Allah rızası için yaptığımız amellerdir. Öyleyse nelerden kaçınılmalı?
Sahura kalkmamak, namazları aksatmak, işte mümkünse hani teravih kılmamak gibi davranışlardan kaçınmak gerekli. Evet, teravih namazı sonuçta şüphesiz ki sünnet ya da sahura kalkmak sünnet. Fakat bunlardan mümkün olduğunca uzak kalmamalı. Ramazan'ı hakkıyla eda edebilmek için bunlara devamlı olarak eda etmeliyiz ki kişiye gerçekten o alışkanlık yerleşebilsin. Başka Ramazan'da çok sık düşülen hatalardan birisi israf. Çünkü gerçekten çok güzel iftar sofraları kuruluyor. Bütün günün açlığıyla gerçekten belki kişilerin yiyemeyeceği oranda porsiyonlarda, çeşitli yemekler yapılıyor. Fakat Ramazan ayı haram olan bir amelin çokça uygulanacağı bir ay asla ve asla olmamalı. İsraftan bu ayda kaçınmaya dikkat edilmeli. Akrabalarla ziyaret, yani sıla-i rahim güçlendirilmeli. Fakat bunun haricinde sadece akrabalarımızla değil, esasen yetimlerle, mahallemizdeki arkadaşlarımızla ya da işte komşularımızla, yoksul kimselerle, ihtiyaç sahibi çocuklar, gençlerle, öğrencilerimizle birlikte aynı sofralarda buluşmalı ve birlikte iftar açma aslında imkanı da kazanmalıyız. Böylece oruçlunun iftarını açıyorken ki ettiği duanın kabulü hep birlikte olduğunda çok daha kıymetli hale gelecektir. Düşünsenize, bir sofrada oturuluyor, bir hoca ve talebeleri, bir mahalle dolusu insan ya da birinci, ikinci, üçüncü derece akrabalar birkaç sofraya bölüşülmüş ya da birkaç daireye bölüşülmüş belki de. Ya da yetimlerle, yoksullarla, işte eşi ölmüş çocuğuyla yalnız kalmış annelerle bir sofrada buluşulduğunda o sofranın bereketi, o sofrada edilecek duaların Rabbe ulaşması çok çok daha kıymetli hale gelecektir. Ve kişi gerçekten Ramazan ayında diğer insanların sıkıntıları, diğer insanların dertleri, bunların da tam anlamıyla farkına varacaktır. Öyleyse Ramazan ayı bizim için oruç ayı, Kur'an ayı, namaz ayı, fitre ayı, yardımlaşma, paylaşma, arınma, farkındalık ayı, bir şuur ayı esasen. Ramazan ayında kazandığımız bu şuuru da Rabbim bizlere bütün bir yıla ve o bütün bir yıl sonrasında da bütün bir ömre taşımayı nasip etsin. Bir sonraki dersimizde Kadir Gecesi'ni işlemek üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamet.